Gündüz kuşağı programlarında, işte sabah programlarında genelde böyle travmatik durumlar yaşamış, istismara uğramış insanlarla ilgili programlar var. Bu programlarda zaten o kişiyi anlıyorsunuz. Yani beden duruşundan, e, ruhunun ya da zihninin zedelenmiş olduğunu anlıyorsunuz. E, bu kişiler orada program sunucuları böyle baskı yaparlar. Onları konuşturmaya çalışırlar ya da işte e, yaşadığı durumdan neden kaçmadığını, birilerine neden bunu anlatmadığını, neden konuşmadığını e, ısrarla böyle hani üstüne gide gide e, sorarlar. Fakat travmatik kişilerde de şöyle bir şey var. E, beyinde sol korteksteki konuşma alanı etkinliği azalmış görünüyor. İşte sol korteks Broca alanı var. İşte o A örüntüsünde sıkıntılar oldu. Yine e, görme korteksinde, Brodmann'ın on dokuzuncu alanında ise aktivite olduğu gözlemleniyor. Yani bu kişiler evet konuşamıyorlar, içinde oldukları durumu anlatamıyorlar. Anlatamamalarının sebebi beynin etkilenmiş olması. Görme korteksinde de şöyle bir şey oluyor işte. Ee, yaşadığı sıkıntılı durumu e, canlı görüntüler halinde tekrar tekrar yaşıyormuş gibi hissediyor. Yani orası ondan dolayı daha aktif. Ya da işte anıları e, kaydettiğimiz bölgeler var. Genelde işte o, o bölgeler hipokampüste. Ama işte travmatik bir anı daha çok amigdala denilen işte duyguların kontrol merkezine kaydediliyor. Bundan dolayı unutulması e, daha zor, daha sıkıntılı oluyor.